Hoş geldin. Rahat edebileceğin bir yere otur veya uzan. Burnundan derin bir nefes al. Birkaç saniye tut ve tüm sıkıntılarını atarcasına ağzından nefesi geri ver. Bu işlemi tam iki kez daha tekrarla. Şimdi burnundan nefes alıp vermeye devam et. Akışı serbest bırak. Hiçbir zorlama, hiçbir baskı yapma. Burnundan nefes al ve geri ver. Dilersen ağzından da nefesi geri verebilirsin. Şimdi sadece kendini hisset. Kendine odaklan. Özünü ve ruhunu hisset. Ve şimdi kalbine yoğunlaş. Kalbini hisset. Ve kalbinden bir ışık tüm evrene doğru yayılmaya başlasın. Öyle bir ışık ki Allah'ın kapısını sana açsın. Ve şimdi Allah'ı hisset. Sadece sen ve Allah var. Onun yanında güvendesin. Şimdi Allah'ın nurundan bir damla kalbine damlıyor. Hisset. Kalbin şimdi sana diyor ki, korkma, Allah'a güven. Her şey onun kudretinde. O, ol der ve olur.
Ve seni en mutlu edecek neyse her zaman o olur. Güven, güven, güven. Ve şimdi tüm dertlerini, sıkıntılarını bırak. Güven, inan ve teslim ol. Tevekkül et. Güzel Allah'ım, kalbim sana emanet. Bilirim ki benim için en hayırlısını bana verirsin. Bana güç, sabır ve dirayet ver. Allah, en güzel duygulardan da öte, bir Allah der kalbim, bin Allah yankılanır ruhumda. Kalbim, ruhumun efendisi midir ki, onun sözü geçer her cihanda? Yoksa ruhum mu köle kalbe, anahtarı zincirlerinin gömülü olduğu derinliklere? Ah Allah, ben sana geldim bile. Önce dilimle zikrettim, her adını kalbime ezberlettim. Kalbimin sesi şaha ulaştı. Topladı ruhumun her zerresini, sıkışıp kaldığı her yerde. Ve özüm doksan dokuz sıfatınla sadece sana amade. Bir sen doğdu hiçlikte, bir ben oldum anca o vakitte. Ve ben kalbimin derin deryalarında boğularak yok oldum benliğimde. Sen oldum yalın ayak, çırılçıplak. Kana kana içtim rahmetinden. Nefesimi kesen son damlada yeniden uyanarak. Ah Allah! Ve bir aşk getirdim sana. Kalbimi mühürlediğin senden emanet. Layık olabilmek ne mümkün böylesine nuruna buladığına. Ama o senindi, sana ulaştım onunla şimdi. Teslimi icabet. Hakkıyla şerefine ulaşsın senden yana. Bizi rezil etme nefsimize uydurarak. Bana biçtiğin acı kadar bilirim sevgin. Her keder başımla beraber. Günahlarım buna müstahak. Sen bizden yana yüz çevirme. İkimizin de kalbi sana hu, sana hak. doksan dokuz isminle korudum ben bu aşkı. Sen verdin, senden ötesi ya Kerim, El Fettah. Sana emanet yolumuz, sen bize ol. El Vekil, El Rezzak.
Şimdi dileğini tut ve Allah'a teslim et. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala nebiyyil kerim. Allahümme ya Rabbi, Allahümme ya Rabbi, Allahümme ya Rahim, el Melikül, Güttü, Süsselamul, Müminul, Müheyminul, Azizül, Cebbarul, Mütekebbiru, Sübhanellahi, amma yüşrikun. Efe gayre dinillahi yebgûne ve lehu esleme men fis semavati vel ardı tavan ve kerhan ve ileyhi yurcaun. İnnema emruhu iza irade şeyen en yekule lehu kün feyekun ve sübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Kul huvallahu ahad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. İnnema emruhu iza irade şeyen en yekule lehu kün feyekun ve sübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. İzâ câe nasrullahi vel fethu ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillahi efvâcen. Fesebbih bihamdi rabbike festağfirhu innehu kâne tevvâba. İnnema emruhu izâ irade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. İnna fetahna leke fethan mubina liyefire lekellahu ma tegaddeme min zenbike ve ma te ahere ve yutimme nimetehu aleyke ve yehdiyeke sıratan müstakimen ve yensurekallahu nasran aziza. İnnema emruhu iza irade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Nasrun minallahi ve fethun gayribun ve beşşiril müminin. İnnema emruhu iza irade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Efe gayre dinillahi yebgûne ve lehu esleme men fis semavati vel ardı tavan ve kerhan ve ileyhi yurcaun. İnnema emruhu iza irade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnnema emruhu iza irade şeyen en yekule lehu kün feyekun ve sübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun.
Ve semai ve darık ve ma edrake meddarık en necmü sakıbin küllü nefsin lema aleyha hafız fel yenzuril insanu mimma hulik hulika min ma'in dafik yahrucu min beynis sulbi fetteraib innehu ala recihi lekadir yevme tubles serair fema lehu min kuvvetin vela nasir ve semai zatti reçi vel ardı zatı sadin innehu le gavlun faslun ve ma huve bil hezli innehum yekidüne keyda ve ekidü keyda femehilil kafirine emhilhum ruveyda. İnnema emruhu iza erade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesubhanellezi biyedihi melekuti külli şeyin ve ileyhi turcaun. Tetiha rizguha regaden min külli mekanin vallahu hayrur razikin. İnnema emruhu iza erade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesubhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Ma indekum yenfedu ve ma indellahi bak vallahu hayrur razıkin. İnnema emruhu erade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesubhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Efemen yemşi mükibben ala vecihihi ehta emmen yemşi seviyen ala sıratın müstakim. İnnema emruhu izâ erade şeyen en yekule lehu kün feyekun ve sübhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Lilafi Gureyşin ilafihim rıhleteş şitai ve sayf felya büdü rabbe hazel beyt ellezi etamehum min cuin ve amenehum min haf. İnnema emruhu izâ irade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesubhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Kulillahümme melikel mülk tutil mülke men teşâ ve tünzül mülke mimmen teşâ ve tuizzü men teşâ ve tuzillü men teşâ biyedikel hayru inneke ala külli şeyin gadir. Tülicül leyle fin nehare ve tülicün nehare fil leyle ve tuhricül hayye minel meyyiti ve tuhricül meyyite minel hayyi ve terzuku men teşâ bi gayri hisab. İnnema emruhu izâ irade şeyen en yekule lehu kün feyekun fesubhanellezi biyedihi melekutu külli şeyin ve ileyhi turcaun. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehü ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulühü. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve sellim ecibu eyyühel melaiketü ve ruhaniyunel müvekkelüne bihazihil hayatil kerimeti li dağveti fi kadai haceti. Burada ne sıkıntın varsa dünyevi veya uhrevi, kalbinden ne geçiyorsa onu burada üç, beş veya yedi defa söyle ama çok içten söyle ki tesiri tez olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bidü's semavati vel ardı ve izâ kâda emren fe innema yegûlü lehu kün feyekun. Galet enne yekûnu li gülâmün ve lem yemsesni beşerün. Yahlugu ma yeşâ'u izâ gâda emren fe innema yegûlü lehu kün feyekun. İnne İsa indellahi kemesseli Adem'e halagahu min turabin sümme gâle lehu kün feyekun ve huvellezî halakas semavati vel arda bikadirin ve huvellezî halakas semavati vel arda bil hakkı ve yevme yegûlü kün feyekun. İnnemâ gavlûna li şeyin izâ erednâhu en negûle lehu kün feyekun. Ma kâne lillahi en yettehize min veledin sübhanehu izâ gâda emren fe innema yegûlü lehu kün feyekun. Huvellezî yuhyi ve yumitu ve fe izâ garda emren fe innema yegûlü lehu kün feyekun. Allahümme bihakkı hazihil ayati ve ma fiha minel esrari ıkti haceti fid darreyni inneke ala külli şeyin gadir. Amin.
الرحمن.
الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم. العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد. الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد. الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو. الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام. المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. يا